Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda hava durumu konumunu nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için hava durumu widget'ının üzerine dokunuyoruz ya da hava uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sol üst tarafta bulunan 3 çizgiye dokunuyoruz. Açılan menüde konumları yönet butonuna tıklıyoruz. Bu kısımda isterseniz şimdiki konumu ekle seçeneğini kullanarak bulunduğunuz konumun hava durumu bilgisini alabilirsiniz. Eğer yeni konum eklemek istiyorsanız bunun için sağ üstte bulunan arama butonuna dokunuyoruz. Daha sonra arama yerine eklemek istediğimiz konumu yazıyoruz. Seçenekler arasından istediğimiz konumu seçiyoruz. Bu sayede yeni konumu eklemiş oluyoruz. Eski konumu silmek için konumun üzerine basılı duruyoruz. Daha sonra alt taraftaki sil butonuna dokunuyoruz. Son olarak widget içerisinde yeni eklediğimiz konumu göstermek için hava bilgisi için dokunun yazısına tıklıyoruz. Açılan ekranda yeni eklediğimiz konumu seçiyoruz. Bu sayede hava durumunun konumunu değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.